Sevdiğinden ayrı kalanlar anlar. Gülün hayranı, bülbülün figanı. Yakup gibi sevdiğini soranı, Yusuf'un hasreti nedendir neden? Yakup gibi sevdiğini soranı, Yusuf'un hasreti nedendir neden? Gel diyeceksen bir değil bin yıl beklerim sultanım senin kapında. Aşkın zincirini taktın boynuma, padişahı alem sultanım benim. Aşkın zincirini taktın boynuma, padişahı alem sultanım benim. Gönülden sevenler ağlar gönülden, bir güzele gönül verdiysen eğer. Maşumun nazı yakmakmış meğer, Irak düşen bilir nedendir neden. Gel diyeceksen bir değil bin yıl beklerim sultanım senin kapından. Aşkın zincirini takmış boynuma, padişahı alem sultanım benim. Aşkın zincirini taktın boynuma, padişahı alem sultanım benim. Sevdiğim oturur nurdan mihrapta, bir bakışı ile düşürdün aşka. Kavuşmak yok mudur sultanım sana? Yanmak yare nedir, nedendir neden? Kavuşmak yok mudur sultanım sana? Yanmak yare nedir, nedendir neden? Gel diyeceksen bir değil bin yıl beklerim kapında sultanım senin. Aşkın zincirini taktın boynuma, Padişahı alem sultanım benim. Aşkın zincirini taktın boynuma, padişahı alem sultanım benim.